Bu Reyhanlı dediğimiz bir kuş. Bu da e, burada Hollanda'da e, benim çok sevdiğim bir abim bana hediye etti. Bu kuşu ben uçuruyordum. Gerçekten çok kaliteli, karakterli bir kuş. Yani ön çıkışları olsun, vurma, batma. Çok çok kaliteli, çok üstün bir kuş. Yalnız e, hırsından dolayı ağaca çarptı. Ağaca çarpınca e, kanadı şişti. Ondan sonra e, kestim uçumdan. Çünkü gerçekten bir başkasının elinde olsa damızlık yapardı. O da ağaca çarpınca vesile oldu. Ben de damızlık yaptım kuşu. E, şu an e, bu dişiye çit. Bu dişiyle çit ettim. Bu da benim kendi beyazımla Almanya'dan bir arkadaşım bir zırhlı dişi yollamıştı. Ondan alma bir cülük. Bunlardan da yine bu anne babadan, evet şöyle göstereyim. Bu anne babadan da bu cülüğü aldım. Dişi kuş. Yani bunu sadece izlemek lazım yani. Yani şimdi ben ne anlatsam boş. Gerçekten e, ilk uçumundan şu ana kadar bana her şeyi gösterdi yani. Her şeyi yaptı. Çok kaliteli bir kuş yani. Benim gözümde çok çok kaliteli bir kuş yani. Ee, İnşallah bunlardan e, almaya devam edeceğim. Bu sene biraz geçti. E, zaman aşımına uğradık yani, öyle söyleyeyim. Yalnız e, önümüzdeki sezon alıp uçuracağım onlardan inşallah. Arkadaşlar inşallah videomu beğenmişsinizdir. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.